Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sevda Alkış. Bugün sizlere doğrudan satış sisteminin 3 temel ilkesinden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi, sistemde kısa yol diye bir yol yoktur. Şayet doğrudan satışta para kazanmak istiyorsanız kabul etmeniz gereken bir gerçek var. Doğru, etkili bir şekilde aklınızı da kullanarak çalışmak durumundasınız. Dünyaya baktığınız zaman birçok zengin kişi yokluktan varlığa doğru bir çalışma serüveniyle gelmiştir. Yani hiç kimse kısa yoldan para kazanmamıştır ve zaten kısa yoldan para kazanan kişilerin de uzun vadede asla yüzleri gülmemiştir. Peki bizler ne yapıyoruz? Bu sistemde beklentilerimiz var. Çoğu zaman diyoruz ki tamam ben kayıt oldum, tamam hani benim hesabıma para yatmıyor. Bunun için yapmanız gereken şey bir planlama hazırlayıp planlamalarınız doğrultusunda günlük çalışmalar sergilemeniz gerekiyor. Hep söylediğim bir şey var. Siz kendinizin patronu olsaydınız kendinize ne kadar ücret öderdiniz? Çalışmış olduğunuz durumda kendinize ne kadar ücret öderdiniz? Bir şey yapmadan beklemek maalesef biz insanlar için akıl kârı değil. Yapmamız gereken dediğim gibi sistemsel, doğru ve etkili bir şekilde çalışmak. Peki burada çalışırken neleri uygulamamız gerekiyor? İlk önce bir iş disiplinini kendi içimize oturtturmamız gerekiyor. İş disiplini olmayan kişi sistemde ben başarılı olduğunu asla görmedim. İşte ben yarın şu, şu, şu kişileri arayacağım, onlara şunları söyleyeceğim, şu kişilerle görüşmelere gideceğim, şunlara yeni işe davet sunumunu yapacağım, İşte liderlerimle liderlik görüşmeleri yapacağım. Aslında bir ayın işi bir ay öncesinden sizlerde belirlenmiş olması gerekiyor. Hatta yarın işi akşamdan kafanızda dönmesi gerekiyor. Ve ertesi gün harekete geçmeniz gerekiyor. Burada doğrudan satışta para siz kayıt oldunuz diye değil, kayıt olduktan sonra etkili bir şekilde işinizi yaptığınız zaman hesabınıza yatıyor. Yani istenilen koşulları yerine getirdiğinizde siz %21 seviyesine geldiğinizde %21 prim alıyorsunuz. 15 olduğunuzda 15, 18 olduğunuzda 18. Hangi seviyeye ya da duruma gelirseniz, koşulları yerine getirirseniz o noktada ücretler kazanıyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz aslında? Kendi maaşınızı kendinizin belirlediği bir sistem. Ne kadar paraya ihtiyacınız varsa o kadar çalışıyorsunuz ve o kadar kazanıyorsunuz. Bir gün hiç unutmuyorum, başkanım Mine Topbaş'ta yolda yürürken ona şunu söylemiştim. Ben 5000 lira kazanabilmek için ne yapmam lazım? O zamanlar ayda 500 lira bile kazanmıyordum ve bana şu cümleyi söylemişti. Ayda 5000 lira alıyor gibi çalışman lazım. Ben de onun söylediği her şeyi sorgulamadan uyguladığım için yeniden onun dediği şeyleri uyguladım.
Ve çok değil, aradan 5 ay geçtikten sonra gelirim 5.000 lira olmuştu. Sonrasında dedim ki gelirimi 10.000 liraya çıkarmak için ne yapmam lazım? 10.000 alıyormuş gibi çalışman lazım Sevda Alkış demişti. Ve gerçekten de baktığınızda gelirim o seviyeye geliyor. Siz ne kadar ücret kazanmak istiyorsanız, hesabınıza ne kadar para yatmasını istiyorsanız doğrudan satışta o kadar çalışıyorsunuz ve çalışmalarınız sonucunda hele bir de kalbinizle aklınızı birleştirip bir bütün halinde odaklanarak çalıştığınızda o gelirleri elde ediyorsunuz. Kısa yoldan bir kazanç sistemi değil arkadaşlar. Planlı, disiplinli bir şekilde çalıştığınızda burada uzun vadede güzel gelirler elde edebiliyorsunuz. İkinci ilkesi nedir peki? Bu sistem mazeretleri kabul etmez. Ne olursa olsun bir amaç üzere, bir hedef üzere yola çıktığınızda mazeretler söylemeyin. Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Bana mazeretle gelen liderlerime, bugün ben senin patronun olsaydım şayet senin mazeretlerini dinlerdim. Fakat senin mazeretlerin şu an seninle alakalı bir durum. Çünkü bu sistemde herkesin patronu kendisidir. Ve siz şöyle düşünün, bir patronsunuz ve iş verdiğiniz kişilerin sizlere mazeret sunmasını ister miydiniz, izin verir miydiniz? Şimdi ben kendimin patronuysam bir yerde de kendimi harekete geçiren kişiyim. Bir patron olarak kendimin bana o mazeretleri söylenmesini ister miydim? Hayır. İşte çocuğum uyumadı, sular kesildi, elektrikler yoktu, işte hayır dediler, aradım açmadılar, işte görüşmeye gidemedim, misafir geldi, yaz tatiliydi, bayramdı. Bir patron olarak siz bunları duyar mıydınız? Ya da düşünün, elemanlarınız var, size sürekli bunlarla geliyor. Hayır, o zaman bu iş sisteminde de kendinize bunu yapmayın. Çünkü biraz önceki birinci ilkede söylediğim gibi siz ne kadar çalışıyorsanız o kadar kazanıyorsunuz ve ne kadar kazanmak istiyorsanız o kadar çalışıyorsunuz. Hal böyleyken kendinize mazeretler üreterek bu iş sisteminde bir kazanç beklemeyin. Bugün sistemi yapan herkes kendisi kazanacak. Ben bu iş sistemini yaparak bu ücretleri kendim kazanıyorsam kendime mazeretler üretemem. Şunu asla unutmayın. Sistemde ürettiğiniz her mazeret sponsorlarınıza ya da girişimcilerinize değil kendinize zarar. Bu yüzden de söylemiş olduğunuz mazeretleri artık bir kenarıya bırakarak sadece sonuç odaklı bir şekilde işinize odaklanın ve neler yapmanız gerekiyorsa yapın. İşte Bugün ürün denetmeye gideceğim. Bugün iş sunumu yapmaya gideceğim. Bugün işe davet etmeye gideceğim. Bugün insanlara sahada farmasi sistemini anlatacağım deyip etkili bir şekilde çalışmalarınızı sürdürün. Ve son madde, son ilke arkadaşlar, bu iş denemeye ödül vermez. Yani ben bir başlayayım, yapabilirsem yaparım diyen hiçbir kimse bu sistemde asla başarılı olamaz. Denemeyeceksiniz. Kararlı ve istikrarlı bir şekilde başlayıp en az 6 ay ara vermeden yapmanız gereken her şeyi yapacaksınız. Baktığınızda arkadaşlar, öğretmen olmak için insanlar neredeyse 5 sene okuyor. Doktor olabilmek için 6 sene okuyor. 6 sene boyunca her gün okula gidiyor, geliyor, sınavlara giriyor, öğrendi mi, öğrenmedi mi bir yokluyorlar, tekrar gidiyor, tekrar geliyor. 6 sene boyunca gidiyor ya da 4 sene boyunca gidiyor aylık 5000 lira para kazanabilmek için. Peki biz ne yapıyoruz? 5 dakika veriyoruz bu işe sadece denemek için. İlk başlıyoruz sisteme, 5 dakikamızı veriyoruz. Hayırı duyduktan sonra vazgeçiyoruz. 5 dakikada para kazanıldığı nerede görülmüş be kardeşim, böyle bir iş yok. Yapmanız gereken en az 6 ay boyunca herkese gidip iş sunumunuzu yapıp planlamalarınızı, işe olan aşkınızı, hayallerinizi ve karşınızdaki kişilerin hayalleriyle birlikte düzenli ve disiplinli bir şekilde denemeyeceksiniz arkadaşlar. Bu işi yapacaksınız. İşte o zaman başarılı olursunuz.